Merhaba arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz. Arkadaşlar dün düğüne gittik geldik. Bugün günlerden pazartesi günü. Arkadaşlar evimizde hiçbir şey kalmamış. Ne peynirimiz var ne zeytinimiz var. Dedik bir markete gidek gelek. Şimdi çıkıyoruz evden, şöyle hazırlanıyoruz arkadaşlar. Alya şapkasını da taktı.
Bir de baby'mi aldım.
İşte bu. Evet, bebeğini de aldı Alya, bakın. <laughs> Evet arkadaşlar, dedik bir markete gidek gelek. Az eksiklerimiz var, onları alacağız. Çıkıyoruz bakalım, birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik Özbaktat'a şimdi. Bakalım bir de burada neler var.
Ben kendime çikolata ve on alıyorum.
Ozma alacakmış Alya kendine.
Bir de çikolata.
Çilek almıyor. Ja, ama o portakallı. Nou, ik denk dat jij met elma en zo lekkerder vindt.
Baba.
Ja, die ja. Met moes elma. Aynısı, aynısı. Bak.
Ama bundan
Hepsi aynı. Kijk, en we kunnen ook een van deze nemen. Met pandabeer. Die vind je ook hier lekker, toch?
Papa.
Toch? İçiyor aşk.
Hı hı.
En bu en az şekerli olan.
Susadım.
Şekerli olan ya.
Susadım.
Ja, papa gaat één zo'n grote voor jou nemen nu.
Susadım.
Kijken waar die liggen.
Ne be bu to? Aç ondan bir tane.
Nee, hier is, mag deze wel.
Bakalım arkadaşlar neler alacağız. Bir tane şundan alayım. Bakalım. Yok yine de Ankara'mınkini alalım. Şöyle. Bakın çaylar da ucuzlamış. Çaykur'un, Filiz'in.
Bir de Tosya'nın pirincini almam lazım. Bakalım bir. Şunun bir büyüğünü istiyorum aslında. Bir öbür tarafa bakayım arkadaşlar, var mı?
Ya şey daha ucuza geliyor. Sevdiğin ne? Şurada mı? Ya. Zeytinimizi alalım.
Bir, iki, bir, ba, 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 bam, bam, bam.
O yeşilden al bir tane orayı.
Hangisi buna? Şundan mı?
Ne ne? Şu o siyah şeyle. O bir tane o şu siyahtan al. Ya.
Değil. Küçük, bunun büyüğü yok mu?
Al küçüğü. Ha ya büyüğü şu tarafta herhalde, yanında. Ya. Bir tane zeytin alalım. Şuradan da bir tane marmara alalım. Onlar da ucuzlamış bakın arkadaşlar. Ya. Şöyle bir tane arkadan.
Nehmen wij niet normaal die uh, prijzen?
Bunu alıyor hep. Ne? Bunu alıyor.
Ja, tamam, o iyi.
Şuna çok güzel diyorlar arkadaşlar, şu maviliye, ama bilmiyorum, hiç denemedim. Şaşmayacağım da çünkü hep öyle yapıyorum ondan sonra. Arkadaşlar bakın burada da Tosya'nın büyükü varmış. Bu da çok büyük. Aslında bunun ortasını yine istiyordum ama bulamadım şimdi. Neyse dönüp geri öbür taraftan alacağım. Küçüğünü alayım bari. Allah Allah, niye bulamadım ben onu burada? Herhalde yok arkadaşlar. Bunun bir böyle büyüğü oluyor. Neyse bunu aldım şimdilik, bir ara bir daha alırım.
Annesi Aya bunu seviyordu.
Evet.
Ben sarı,
Bunu mu istiyorsun?
ben sarıyı daha çok seviyorum. Evet, evet, evet. Ay.
Güzel şeyler var arkadaşlar.
Ne ne ne
Buraya gelince canın her şeyi istiyor vallahi.
ne
Şöyle iki tane sosisten alıyorum Alya için. Bayağıdır yemiyoruz arkadaşlar sosisten, dedim alayım yine. Bazen biraz yedirmemeye çalışıyorum ama.
Ve annesi ben göremedim.
Aa, anneciğim kurban olurum, herhalde yok.
Bitmiş herhalde kızım.
Pepe'nin sucukları.
Alya Pepe'nin sucuğundan istiyordu. Aa, yok vallahi. Tüh.
Peki.
Bir tane şu süt diyarından alacağım arkadaşlar.
Ee, iki tane al.
Şuradan böyle bir bakayım, bir şey bulabilirsek belki. Bazen kolay oluyor arkadaşlar evde şöyle şıpşak bir şey yapmak için. Alya'ya da falan, Orhan'a. Güzel bir şey varsa bakayım bir. Aslında da bir kere şey denemek istiyorum arkadaşlar. Şunlardan mı denesek acaba, şöyle köftelerden? Bakayım bir seçeyim, bir tane alayım. Balık çeşitleri arkadaşlar. Bayağı bir şeyler var burada.
Ook dat voor vandaag. Even kijken, başka da herhalde bir şey yok.
Ozma aldınız mı?
Ya aldık, hepsinden bir tane aldık.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik şimdi. Şöyle bir dizdim hepsini aldıklarımızın. Burası böyle e, Özbaktat'ın arkadaşlar. Türk marketin yani. Şöyle bir yağ, e, zeytin, chips. Bunu Alya aldı, bu Pringles'ı. Şundan iki tane aldık arkadaşlar Capri-Sun'den. Şöyle bir tane şundan aldık. Gofretlerden. Şöyle sosis aldık iki tane arkadaşlar. Sen ne istiyorsun annem? Chips?
Bak Alya aldı şipsini. Şöyle iki tane sosis aldık arkadaşlar. Şöyle şu Ozmo'dan aldık. Bundan almışlar. Şöyle şundan aldılar. Alya bunu açtı yedi. Şimdi daha yeni arkadaşlar. Bir tane de böyle sütlüsünü aldıydık. Evet şöyle. Şöyle salamlardan aldık arkadaşlar. İki tane. Bir tane makarna aldım yine. Şöyle o Pepe'nin sucukları yoktu arkadaşlar. Tek tek olanları. Böyle aldık artık. E, ona böyle poşete koyduyduk. Alya yedi orada.
Sen kuvvetli değilsin. Alsın açım. Otum.
Açamadın mı?
Yok.
Şunun bir hemen ağzını açayım arkadaşlar.
Ağladım. Dur. Ne? Ne?
Şöyle bir bunun ağzını açıyorum. Alya bunu yemek istedi.
Anne.
Anne.
Anne ben ayağa düşüyorum.
Yok annem koy onu. Ayağını düşürürsün. Çok ağır ay senin için. Ah.
Bakalım.
Hemen devam ediyorum. Şöyle arkadaşlar şu Alya'ya gösterdim. Bunu yedi zaten, orada açtıydık. Şöyle bu bir tane bundan aldım arkadaşlar. Bunun bir büyüğünü bulamadım. Öbürsü de çok büyüktü. Dedim onu şimdi alınca benim şu kabım var ya, pirincimi koyduğum kabım, ona sığmaz diye neyse bunu alayım dedim. Şöyle ay patır kütür. Şöyle bir tane şundan al ya, orada susadıydı, aldık öyle. İçmedi. Şöyle şundan aldık arkadaşlar.
Bak.
Bunun bir de uzunlusunu aldım.
Tam geldi şimdi yüz puan mı yoksa bir puan mı? Bakalım. Bir puan.
Kaç puan verdin şipse?
Sekiz puan.
sekiz puan mı? <laughs> Güzel mi? He, annem benim. Şöyle şunlardan arkadaşlar bakayım. Şöyle şunlardan aldık. Oran sucuk aldık. Oran yiyor ya bunları. Şöyle bir tane kaymak kahvaltı için. Ay çilek istedi. Bir tane çilek aldık arkadaşlar. Şu üzümler de bir hoşuma gitti ki arkadaşlar. Nasıl güzel gözüküyorlar. Hmm. Bir tane böyle yeşil zeytin aldık arkadaşlar. Azıcık da e, kıymadan e, tavuk aldıydım. Onları diprize koydum bile. E, burası böyle Özbaktat yüz altı euro tuttu galiba. Evet. Bir tane de pideden simit aldık arkadaşlar. Bakın şuraya koydum. Şunu bir de şunları aldık. Evet, burası Özbaktat'ın arkadaşlar. Bunları hemen bir yerleştireceğim. Ondan sonra da bakalım. Şu Aldi'ninkini göstereceğim. Burada Aldi. Sen bir söylesene arkadaşlara videomuzu.
Beğenmeyi ve katmayı, çizmeyi ve sizi çok seviyorum.
Evet, görüşmek üzere inşallah. <laughs> Arkadaşlar duyuyorsunuz mu? Alya e, videomuzu beğenmeyi ve Ne diyordun annem?
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın diyor artık, değil mi?
Yok, sizi çok seviyorum.
Evet, kalp yap bir de. <laughs> Sev annem. Ay.